Bindim taş gemisine, taş attım gerisine. Benden selamlar olsun kızların iyisine.
Evet arkadaşlar, 2025 sezonunun ilk kampına, en ekstrem çılgın etkinliğe gidiyoruz. 8. kış yüzme şenliklerine gideceğiz. Buzlu suda yüzeceğiz. Nerede yapılacak? Rize'nin Ardeşen ilçesi Neknari mevkiine gidiyoruz, Tunca Vadisi'nde. Sevgili Hasan Önder'in hamiliğini yaptığı bir etkinlik bu. Dünyanın en ekstrem etkinliklerinden biri. Geçen seneden hatırlarsınız, buzlu suya girip yüzeceğiz. Biz öncesinde kampımızı yapacağız. İnek Obası, kemik kadro buradayız. Kartel üyesi Mehmet ve ben. Şimdilik yoldayız, bakalım. İnşallah güzel bir kar ve ortam bizi bekleyecek. Yarın da buzlu suda güzel vakit geçireceğiz. Tamam. Evet, kara ulaştık. Çok az kaldı. Az sonra karlı yollara giriş yapacağız. Bizim de aradığımız yollar bunlar. <laughs> Asfalt başladı değil mi?
Evet, şimdi Neknari mahallesindeyiz. Çok güzel bir köydeyiz bu arada. Deremezra Neknari burası. Hatta Deremezra köyü, yanlış söylüyorum. Bu köye geldiğimizde şunu fark ettik. Elektrik, su, internet, telefon hiçbir şey yok. Zaten jeneratör sesini duyuyorsunuz. Oturanlar da jeneratörle oturuyor. Ekibimize iki arkadaş daha gelecek. Onlar da çekme karavanla geleceklerdi ama yol çok müsait değil. O yüzden şimdi onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Burada bir uydu varmış. Uydu üzerinden onlara ulaşacağız. Karavanla gelmesinler diye. Ondan sonra etkinlik alanına geçeceğiz ama şöyle cennet gibi bir yerdeyiz. Çok güzel de kar yağışı devam ediyor. Deremezra'da muhtarımız sağ olsun bize hem odun konusunda hem telefon konusunda yardımcı oldu. Arabamızı şuraya bıraktık. Geldik, burada Osman dayımızın evi var. Allah razı olsun, o da uydusundan telefonunu kullandırıyor bize. Arkadaşlara ulaşacağız. Onlar gelmesin diye haber vereceğiz. Ondan sonra kendi kamp yerimize doğru gideceğiz.
Evet, etkinlik alanına geldik. Etkinlik alanında şu anda çalışmalar devam ediyor. İl Özel İdare araçları temizlik yapıyor. Şu alanda bir sürü araç var, görüyorsunuz. Etkinliğimiz burada aşağıda olacak. İş makinesi çalışıyor zaten. Büyük ihtimalle giriş yolunu açıyor. Biz de hemen alanın yanında buraya kurulacağız. Temizlik bittikten sonra bu arkadaşlar çıkacaklar. Biz de buraya kurulacağız. Kamp yerimiz yine. Evet, şu an bizim için özel kamp yeri açılıyor. Normalde insanlar şurada kamelyalarda kamplarını yapacaklar ama onlar yer çadırı. Biz araçüstü çadır olduğumuz için bize daha geniş bir alan lazımdı. Organizatörler sağ olsunlar. Bize böyle bir yer ayarlıyorlar. Onlara da ayrıca teşekkür ederiz. İl Özel İdaresi'ne buradan çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadılar, orayı açtılar. Evet, kurulumumuzu yaptık. Ben her zamanki gibi baş köşeye kuruldum. Mehmet üşüdü biraz. O hemen sobaya. Sobamızı da yaktık. Ocağımız karşımızda, mutfağımız burada. Şimdi burayı da oraya boşaltacağız. Az sonra bir mantı yapacağım. Mehmet sen ne yiyeceksin?
Ben şu kuru fasulye var ya, onu yiyeceğim.
Şey mi? Ha.
Ben mantı sevmiyorum.
Tamam. Tamam. Adam Kayserili ama mantı sevmiyor bakın.
Kayseri mantısı hariç kanka.
Ben Kayseri mantısı aldım. Ay, ay, çorbam hazır, hatta o yanmaya başladı. Oh.
Şöyle atıyorum 500 lira gibi bir şey olsa aylık, anladın mı? Alınır.
Ne kadar olduğunu nereden biliyorsun? Peki onun ağzını kapatmadın sen.
Ha, kapatayım mı?
Hı. Sıcak su kaçıyor ha. Oh. Duyuyor mu çıtırtıyı? Ah, ah. Müthiş Kayseri mantısı. Afiyet olsun. Evet, şimdi bulaşıklarımızı yıkama zamanı. Nasıl yıkayacağız? Tabii ki de karda yıkayacağız. Evet, biz de burada. Etkinlik alanından uzak olma sebebimiz bizim araçüstü çadır olduğumuz için etkinlik alanından uzak olmamız gerekiyor. Çünkü sabah o az önce gördüğünüz araçların hepsini kaldıracaklar. Bizi buradan kaldırmayacaklar. Biz de en azından rahat bir şekilde kampımızı yapacağız. Hadi şimdi sıcak çay içelim. Allah. Kanka çay yaptın mı?
Çay var, çay var, gel.
Ay.
Üşüdün mü?
Oh.
Üşüdün mü? İçeri ne kadar sıcak değil mi?
İçerisi çok sıcak. Yoksa üşümedim. Hiç üşümüş gibi miyim?
Yok.
Ne var yani üstüm başım kar olmuşsa?
Üstüm başım kırılmış.
Ben şimdi bir üstümü temizleyeyim.
Evet, saat 2'yi çeyrek geçiyor. Sobam da artık sönmek üzere. Yavaş yavaş uyku vakti. Yarın sabah eğlenceli bir gün olacak. Hadi iyi geceler. Sabah görüşürüz. Evet. Oo, günaydın. Şu girişe bakar mısınız? Ho. Mükemmel bir sabah bizi bekliyor ama bu da çadırımıza mal oldu. Şu kar gece şunları düşürmüş. Biraz sıkıntı yaşamışız. Yani bu yolda kar yoktu. Bakın bütün gece yağan kar. İşimiz bu sene zor. Geçen sene güneşli bir etkinlikti. Bu sene pek güneş görünmüyor. Sağlam üşüyeceğiz. Arabamız iyice karlara gömülmüş vaziyette. Hadi bakalım. Biraz sabah spor yapayım, ondan sonra da sobamı yakayım.
Evet, sabah sporumuzu yaptık. Manzaramızı izledik. Şimdi kamp alanımıza doğru gidelim. Sobamızı yakalım, kahvaltımızı hazırlayalım. Ondan sonra etkinliğe kendimizi hazırlayalım ama bu seneki etkinlik gerçekten zor olacak. Çünkü hava açmadı. Hava açmadığı gibi de kar yağışı devam ediyor. Bakacağız artık. <laughs> Belki girmeyiz. <laughs> Evet. Çadırımıza geldik. Arabayı çalışır vaziyette bırakmıştım. Onu bir stop edeyim. Ondan sonra geçeyim. Sobamı yakayım. Soba önemli. Çünkü etkinliğin başlamasına da sadece 2 saat kalmış. En azından kahvaltımızı bitirelim. Tamamdır. O stop eder kendi kendine. Ben şimdi sobamı yakayım. İçerisi de tam bir savaş alanı. Şu kamplarda beceremediğimiz tek şey tertip düzen. Ama ona da gerekli önlemleri alacağım. Önce sobayı yakma vakti. Şimdi çok yüksek ihtimalle bu arkadaş yanmamaya direnecek. Beni yanıltması güzel oldu. Oy maşallah, grader geldi ya. Şunun güzelliğine bak ya. Hoppala. Hop götür. Evet, etkinlik nihayet başlamak üzere. Etkinlik alanına geldik. İnsanlar toplanıyor. Ama çok şiddetli kar var. Girebileceğiz mi bakalım? Hafiften tırsmadım değil.
İzzet Bey de uzun yoldan geldi. Dedi ben de.
Takip ediyoruz. Yine Deremezra'dayız. Güzel bir noktadayız. Yanımda da çok ünlü bir isim var. Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Wim Hof metodunun sertifikalı hocası kendisi. Kontrollü soğuk su terapisinde uzmanlaşan, nefes egzersizleri ve beyin hücrelerinin buna adaptasyonuyla ilgili güzel bir uygulama hazırlamış ve bunu metot olarak da uyguluyor. Şu anda da yanımızda İzzet Murat hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Eldiveni aldı çocuklar.
Herkese iyi eğlenceler diliyorum. Burada olmak, bu organizasyonda emeği geçen
Aldı gitti vallahi. Merhabalar. Soğuk suya dayanıklılıkla ilgili bir teknik. Nedir teknik?
Tabii sadece soğuk suya dayanıklılık değil, Wim Hof metodu kontrollü soğuk su terapisi, nefes egzersizi teknikleri ve meditasyon ve zihin öğesini birleştirerek irademizi ve bağışıklık sistemimizi güçlendirdiği bilimsel olarak kanıtlanmış insanları daha mutlu, sağlıklı ve güçlü yapmaya yardımcı olan bir metot.
Tamam. Ağırlıklı olarak nefese dayalı o zaman.
Evet, Wim Hof metodunun nefes egzersizi tekniklerini kesinlikle suyun içerisinde uygulamıyoruz.
Anladım.
O öncesinde yapılan bir uygulama. Daha sonra evet, belli bir ara verildikten sonra daha sonra kontrollü bir şekilde soğuk suya giriyoruz.
Daha sonrasında.
Ve
Bu belli bir süreç mi yoksa?
şöyle vücudun bunun fiziksel faydalarını görebilmesi için 1,5-2 dakika gibi bir süre fazlasıyla yeterli.
Tamam.
Daha fazlası olursa bu sadece zihnimizde bizim aşmaya çalıştığımız bir şey.
Evet.
Yoksa soğuk su ve buz eninde sonunda her zaman kazanır.
Aynen kazanıyor. Geçen seneden bilirim, en son iğneler batınca çıktım suda.
<laughs> Doğrudur, doğrudur.
Bildiğim etlerden çatırdama sesi geldi hocam. Teşekkür ederim. Evet, bu sene Mustafa Beyaz'la beraberiz. Ekstrem <laughs> dostumuz. Aynı zamanda hem dalışçı hem de zıpkınla balıkta çok çok iyidir. Serbest dalışta neydi senin derece?
Engelli serbest dalış dünya rekoru.
Dünya rekoru. Evet.
2019 yılı bana ait. Şu anda.
Kendisinin de YouTube hesabı var Mustafa Beyaz diye. Gerçekten öneririm. Yakında da belgesel çıkacak.
Eyvallah.
Belgesel adı neydi?
Belgeselinin adı Vira.
Viral.
Benim hayatımı anlatıyor. Baştan sona kadar nasıl hayata tutunduğumu ve aynı zamanda yapmış olduğum ekstrem sporlardaki o hayat hikayesini yansıtıyor. Tabii yayınlandığı zaman herkesin haberdar olacak. Barış abimle de geçen sene tanıştık sayılır. Böyle YouTube üzerinden mesajlaşıyorduk. <laughs> Birbirimize bilgi alışverişi yapıyorduk. Hani deli deli şeyde bulur derler ya. <laughs> Biraz öyle oldu.
Biraz öyle oldu evet.
Birazdan buzun içerisindeki akarsuyun içine gireceğiz. İnşallah tabii ben yan çizmezsem.
Abi çok felaket kar yağıyor, durmuyor. Geçen sene güneş vardı. Aa.
Yapacak bir şey yok abi. Yani işin zevki burada.
Allah. Aynen. Aynen.
Ve o popo donacak abi. Biraz o soğuğu yiyeceksin.
Donacak. Valla bir senedir hasta olmuyorum. Ben bunu yaparım arkadaş. <laughs> Neyse o zaman suda görüşürüz hadi.
<laughs> Tamamdır.
Evet, hazırlandık. Şu anda hazırız.
Etkinlik alanına gidiyorum. Çantamı çadırıma bırakacağım. Sonra suya gireceğim. Oradan da doğru çadırıma ısınmaya. Bu arada girişler başladı galiba. Bağırışlar var. Hadi bakalım bu sene nasıl olacak. Evet, girişler başladı. Evet, hazırız, gideceğiz. Abi bir müsaade, ben ineyim. Pardon. <laughs> Beyler bir müsaade. Deliye yol verin. Evet. Ay. Verdiğimiz sözü tutuyoruz. Ve suya giriyoruz. Su şimdiden ısırmaya başladı. Ah. Bu seneki su gerçekten soğuk. Çok girilecek gibi değil. Şöyle delilerin yanına girmek lazım. <laughs> Başka türlü biz bu suya giremeyiz. Abi nasılsın? İyi, Allah'a şükür. Ana ver tulumu, bas tulumu. Tamam, ben girdim. Ah. Hocam bir dakika daha dayanmıyor bana. Ah. Bravo! İsmail Ender nerede? Orada bir yerde İsmail Ender var. Tamam mı abi, çıkıyoruz mu? <laughs> Çıkalım hocam, çıkalım. Evet, Mustafa da bizim gazımıza geldi, hazırlanıyor. <laughs> Gel Mustafa, gel.
Evet, Mustafa geliyor.
Evet, Mustafa geliyor. Haydi Mustafa. Oo tamam, Mustafa çözdü zaten, işi bitirdi. Kafada bitirdi Mustafa.
Mustafa'ya alkış.
Oho, adam yüzdü ya. Mustafa'nın yüzdüğü yerde ben de yüzerim ya. <laughs> Ah. Şöyle bir son bir kafaya kadar girelim. Ah. Ay. Adamın sesi solu kesiliyor.
<laughs> Ya soğuk mu ya?
Ah. Abi
Bir yarım saat daha kalır buraya yani ama.
ben bütün gece kamp yaptım ben.
Ha?
Yani. <laughs> Ah. Evet, en azından girdik. Artık biz de çıkabiliriz. Önümde kaya var. Ah. Hasan Bey, teşekkür ederiz yeniden.
Biz teşekkür ederiz.
Seneye görüşmek üzere.
Evet.
Mustafa nasıldı? Ah. Ah. Evet. Benim dizler yanmaya başladı. Ben yavaş yavaş çadıra gider.
Tam tur atacağım mı?
Evet. Arkadaşlar deliye yol verin. Ay.
Tebrikler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Deli kardeş.
Onur. Ah pardon, düşmek üzereyim de. Ama. Eyvallah, sağ olasın. Evet, bu sene geçen seneye göre daha zorluydu. Su da girer girmez ısırmaya başladı. Artı tipi şu anda şiddetli kar yağışı işimizi zorlaştırdı ama yine de suyumuza girdik. Ay. Geçen sene ben sudan çıktığımda üşüyordum, şu an üşümüyorum. Gidelim bakalım çadırımıza ısınalım. Evet, suya girdik, şimdi çadırımıza geldik. Rahat rahat giyineceğiz. Mehmet Allah razı olsun. Oo, soba da bir güzel yanıyor. Mehmet, şu ayakkabıları al bir at. At. Tamam. Şunu da şuraya atsana. Şunu şuraya as abi.
Bak şu tahtanın üzerine bas.
Tam onu halledeceğim en son.
Giyin.
Oturacağım oraya da.
Yok yok, onu demiyorum. Giyinme için.
Hı. Oturacağım buraya. Evet, kral tacımızda. Kral tacı diyorum. Kral koltuğumuzda. Sıcacık çadırımızda giyineceğiz. Başta girmekte zorlandım biliyor musun Mehmet?
Niye?
Şuraya kadar, göbeğime kadar girebildim. Baktım Mustafa giriyor. Mustafa girdikten sonra girdim suyun içine. Evet, ben şimdi müsaadenizle giyiniyorum.
Koruyalım. Yeni bir fon açtım. Objektifleri koruyalım fonu. Evet, Hasan Önder. Alkışlarla buraya davet edelim. Efsane adam, efsane. Yıkılmıyor. Şimdi ben özellikle kayıtta mıyız arkadaşlar? Hasan abi, ben buradaki katılımcıların adına her yıl farklı bir lokasyon kurduğun için, bulduğun için ve bu güzel doğayla bizleri buluşturduğun için şahsım adına ve buradaki misafirler adına teşekkür ediyorum ve alkışlıyoruz seni. Ve birkaç cümle istiyoruz senden. Biliyorum.
Evet sevgili dostlar, gerçekten coğrafyayla mücadele edilerek kazanılan, yapılan 9. bir şenlik. Şimdi bu bölgede nefes yetmiyor dedi, doğru. Çünkü suya girdiğinizde bronşlar daralıyor, zor konuşuyorsunuz. Ama özellikle bu kar ortamında, bu zor koşullarda buraya gelen, etkinliğimize renk ve anlam katan siz değerli dostlarımızı ben yürekten alkışlıyorum.
Bravo. Erdoğan Üniversitesi, Rize Ticaret Borsası, Tunca Belediyesi, Rize Çay Çarşısı, Yukatur, Argrafik, Berra gelsin.
Sağ olun. Madalya aldığında bir klasik kontrol vardır değil mi? Evet, gerçekmiş. Madalyamızı da aldık. Bu etkinliğimizi de tamamladık. Şimdi gidelim. <laughs> Aynen. Abi o standarttır.
Jandarmamıza çok teşekkür ediyoruz. Kolluk kuvvetleri her daim her etkinlikte olmuş olduğu gibi yine
Her madalya alan bir ısıracak. Gerçek mi değil mi kontrol edeceğiz.
Yok ya abi.
yanımızda. Basın mensuplarımıza teşekkür
Şimdi gidelim çadırımızı toplayalım. Ondan sonra artık günümüzü bitirelim.
Ha, bizi de çek abi Rize'den.
Çek abi, buyur abi.
<laughs>
<laughs> Gece beraberdik. Onlar da burada kamp yaptılar.
Aynen.
<laughs> Sen girdin mi?
Sağlıcakla kal abim, görüşürüz. He?
Girdin mi?
Yok.
Ya girdim tabii.
Sen girdin mi? Allah!
<laughs> Biz buna geldik abi ya.
<laughs> Aa, sen sorun başkaydı tabii.
<laughs> Aynen.
<laughs> İyi güzel abi.
Haydi görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, etkinliğimizi bitirdik. Şu an ciddi bir tipi bastırmış vaziyette. O yüzden jet hızıyla hemen çadırımızı topladık. 2025 sezonun ilk kampını da böylesi çılgın bir etkinlikle de tamamlamış olduk. Bizler artık evimize doğru gidiyoruz. İnşallah 2024'te yaşadığımız sıkıntıların hiç yaşanmadığı mükemmel bir kamp sezonu geçiriyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki kampta görüşmek üzere. Bay bay. Yaylaya geldik galiba.